Arkadaşlar bugün yanımda Osmanlı Padişahı Elmas bir de tanımadığımız LLP diye bir adam var. Bugün knockout oynuyoruz. Şu Osmanlı Padişahı ve Elmas sınıf arkadaşım. Diğerini tanımıyoruz. Knockout oynayacağız. Gene arkadaşlarla beraber bir video. Ben burada Kit'i seçeceğim. Kit burada. Zingaringi danganana. Şu LLP ile arkadaş oldum da ben. Dur şöyle ben arkadaşlıktan kaldıracağım onu. Zamazingo Zinga. Bu arada isteyenler kulübüme gelebilir. Böyle bir kulüp var. İsteyenler kulübüme gelebilir. Şu arkadaşlıklardan LLP. Dur şöyle elmaslar ne önerelim? Bastır. Arkadaşlar Osmanlı Padişahı yani kısaca ben Rüzgar diyorum. İsmi Rüzgar çünkü. Rüzgar'ın kanalına abone olmayı unutmayın. İmparator Lokum değişik bir çizgi. Bu arada İmparator'u benden çaldılar. Elmas Pro Lokum ona abone olmayı unutmayın. Osmanlı Padişahı yani Rüzgar. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Onunki İmparator Lokum böyle değişik bir çizgi var. Öyle garip bir şey. Kral Rüzgar. Öyle bir kanalı var. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu videoya alttan bir saniye içinde hemen abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve artık başlasınlar. Haydi ama. Osmanlı Padişahı'na yani Rüzgar'a önerdim karakteri. LLP geldi gene. Bekliyoruz. Zamazingo, Zamazingo.
Osmanlı Padişahı Gale seçti. Bakayım. Ve başladık. 4 kişi girdik oyuna, 5v5 knockout. Ben kit seçtim. Baba Pro Osmanlı Padişahı, yani eski ismi Baba Pro Icardi, ismini değiştirdi şimdi. Neden Osmanlı Padişahı koyduğunu ben de bilmiyorum. Biz az önce onunla da konuşuyorduk. Bayağı bir güldük. Bu arada arkadaşlar ben Kaze'yi satın aldım. 29 elmas'a ben bayağı biriktirdiydim. Üşendim biraz, o yüzden 29 elmasa Kaze'yi aldım. 3 seviye falan. Onunla da oynarız. Bir de artık karakterleri şey yapmaya çalışacağım. Aldığımda, indirdiğimde falan böyle videoya almaya çalışacağım. Ay takım. Aha. İki sınıf arkadaşım da öldü. Dinga rangi, dinga da cinga. Evet. Kaçıyorum. Onlarda da iki kişi öldü. Bizde de iki kişi öldü. LLP'yi korumam lazım. Ölmelerini istemiyorum. Hop. Kill. Haydi vurun şuna. Hayır. Bir tek bu kaldı. Zamacınga. Hadi alırsın ya. Hadi Colette. Bence alacak. Öldü hemen. Sürekli bana geliyor. Çünkü kit oynuyorum ya.
Ölmemiş ya. Diğer Osmanlı padişahı yaşıyor. Pardon, Elmas öldü. En azından öldürdüm. Haydi Osmanlı padişahı. Haydi. Türk'ün gücü adına. <laughs> Kafadan ya. Oluyorum. Çok kötü oynuyor ya. Çok kötü oynadı bugün. Ya da bugün bir kötü oynadı biraz. Bunu taşıyalım haydi be be. Ezmem lazım. Emojiyi bastım. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Gittik. Like'ımı. Bugünkü elmas çevrim dışı oldu. Bugünkü videomuz burada bitsin ve bay bay.